Diyorsun? Tüküreyim senin parana da çantana da.
Aa, bunlar beni öldü sanıyor.
Buyurun Şaziment Hanım'ın çantası.
Abu çanta geldi. Abu paralar da içinde. Yaşasın. Ya kayganam sen öldün ama çantan ölmemiş. Sağ ol kaygana. Eminim.
Vay namussuz Sinan var. Şimdiden yağmalamaya başladı çantamı. Paraları aldı. Kim bilir neler yapacak onlarla. Ama dur. Ben sana neler yapacağım bak gör.
Başımız sağ olsun ablam.
Şaziment Hanım çok iyi, çok ahlaklı, parmakla gösterilecek bir kadın. Ah ah, mekanı cennet olsun. Helvası da pek güzel olmuş, afiyet olsun.
<laughs> Sağ ol. Kayganam, kayganam. Kendi mort oldu ama Allah'tan para zort olmadı, onu kurtardık.
Hani şimdi para düşünmenin sırası mı?
Ben annemin bütün servetini çocuk esirgeme kurumuna bağışlayacağım.
Ne diyorsun Gülübük ya? Ne, ne, nereye bağışlıyorsun? Nasıl bağışlıyorsun yani yani?
Öyle Sinancığım. Ya annemin çok günahı vardı. Şu dünyada kötülük etmediği kimse kalmamıştı. Onun için bütün mirasını eğitim için çocuklara bağışlayacağım.
Aha, olamaz, olamaz. Benim kayganamın hiçbir günahı yok. Kimsenin arkasından konuşmadı. Benim kayganam herkese yardım ederdi. O bir iyilik meleğiydi.
Ben annemin mirasını bağışlayacağım.
Gülübük saçmalama. Bağışlayacaksan bana bağışla. Benim paraya ihtiyacım var. Hiç değilse bu yolla taksi durakları köşelerinden kurtulurum ya.
Saçmalama Sinancığım. Allah'a şükür aç değiliz, açıkta değiliz. Evimiz var, dükkanımız var. Ne güzel taksiye çıkıyorsun. Ben bu parayı eğitime ihtiyacı olan çocuklara bağışlamak istiyorum ya.
Olamaz, olamaz. Gülübük, bunu söylemeyeyim diyordum ama madem bu kadar ısrar ediyorsun, mecburum artık söylemeye. Kayganam ölmeden önce bir vasiyet mektubu yazmış. Onu da bana bırakmış. Bak de burada.
Ay. Vasiyetimdir. Bütün servetimi damadım Sinan Kaya'ya bırakıyorum, Şaziment Özkaya. Sinan sen bunu kendi el yazınla yazmışsın, tamam mı? Al bunu çantana koy.
Çok mu belli oldu ya?
Yani Sinan kız hanım, para için kendini düşürdüğün şu durumlara bir bak.
Ben kapıya bakayım.
İyi akşamlar kızım. Şaziment'in taziyesine geldim. Teyzesinin kızıyım çocuğum.
Başınız sağ olsun teyzeciğim. Lütfen buyurun.
Sağ ol. Hepinizin başı sağ olsun. Şaziment çok muteber bir insandı.
Hanımefendi Şaziment teyzenin teyzesinin kızıymış.
Ee, şey, e, benim annemin bir tane teyzesi vardı. Onun da bir tane oğlu vardı teyzeciğim.
Sen Gülbin'sin değil mi çocuğum?
Evet teyzeciğim.
Ay nasıl söylesem bilmem ki. Biz Şaziment'le epeydir küstük. Bir helallik alamadan gitti.
Teyzeciğim şimdi sen e, kayganam hayattayken onu aramadın aramadın da öldüğü zaman mı aramak aklına geldi? Bana bak, eğer sen sahte akrabaysan, amacın kayganamın mirasına konmaksa havanı alırsın. Öyle bir şey yok yani, sana zırnık koklatmam, haberin olsun. Hadi çık, çık git yani, çık git yani.
Bari helvasını yeseydim sevaptır.
E, helva, tamam helvası niye öyle git?
Buyurun.
Ah damat, hele bir gece yarısı olsun. Anandan emdiğin sütü burnundan getirmezsem bana da Şaziment demesinler. Dur sen dur. Yaktım seni Sinan. Bu dersi hayatın boyunca unutamayacaksın. Ey gafiller! Uyanın ey gafiller! Uyanın gafiller!
Abu, bu fortlak var, fortlak.
Ay, Sinan odamızda hortlak var.
Kış fortlak, hiç fortlak, defol git fortlak.
Ben hortlak değilim. Ben Şaziment'in ruhuyum.
Abu, kaygana, niye geldin sen ya? Ey ruh, hadi git, hadi geri geldin yere git yani.
Senin yüzünden ne ölebiliyorum, ne geri gelebiliyorum. Arafta kaldım.
Abu.
Şimdi seni almaya geldim. Sen de kal Araf'ta. Çek cezanı.
Ee, ya kaygana, öldüm biz senden hala kurtulamadık. Bu nasıl iş anlamadım ya.
Çekeceksin cezanı. İtiraf et suçlarını. Af dile.
Tamam kaygana, tamam, itiraf ediyorum. O vasiyet mektubunu bizzat ben kendi ellerimle yazdım.
Arsa parası.
Arsa para, arsa parası işte burada kaygana, burada. Bir de şey kaygana, ben sen öldükten sonra çaktırmadan senin beş megapiksellik e, kameralı telefonunu şey yaptıydım. Al onu da şey yapayım. Ha bir de kredi kartını aldım ama fazla kullanmadım kaygana. iki bin lira limit varmış. Ben o iki bin lira... Bir de, bir de şu senin külotlu çorabı aldım ama niye aldım onu ben de bilmiyorum kaygana. Al, al aman hepsi senin olsun kaygana. Hadi git kış fış.
Hırsız.
Asalak!
Abu.
Ay anne sen misin?
Ay kaygana yaşıyorsun sen.
Evet, ben yaşıyorum. Kanlı canlı yaşıyorum. Ama sen öleceksin. Değil mi ki ben yaşarken mirasıma konmaya kalktın? Sen öleceksin. Sahtekar, hırsız damat!
Yapma kaygana.
Yolla bir taksi.